Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi İCARDİ kariyerin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Önceki bölümde 4 gol atmıştık arkadaşlar bir maçta. Bugünkü bölümde birazcık arkadaşlar maçları ileri sardım. Gördüğünüz gibi 5 oynanan maçımızda 4 galibiyet 1 mağlubiyetle 12 puana eriştik arkadaşlar. Bugün Hatayspor'la maçımız var ve diğer maçta Trabzonspor'la maçımız var arkadaşlar. Bugün çok önemli iki maça çıkacağız. Bakalım neler olacak. Haydin maça. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maça geçiyoruz.
Colossal importance and one that has captured the imagination of anyone with an interest in the Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
Hızlısından başladım arkadaşlar, biliyorum sizi oyalamak istemiyorum. Sizin vaktiniz çok değerli diyelim.
A warm welcome.
Haydi bakalım maça başladık.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup bu tarz videoların devamı gelmesi için videoyu beğenebilirsiniz.
And we've got pulsating league action coming up for you.
10 beğeni geldiği takdirde anında direkt İCARDİ Kariyer 3.
Stuart, your expectations? Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
bölümü de atacağım, haberiniz olsun bakalım.
Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
Haydi bakalım hızlısından çıkalım hata. Bu arada Hakim Ziyech var kadroda. Güzel bir kadro ile çıktığımızı söyleyebilirim Hatayspor karşısında.
What more could you ask for?
Bu arada bu videoyu attığım anda sizler de Hatayspor maçının skorunu bilmiş olacaksınız.
Now, Icardi involved in the attack.
Şunu da söyleyebilirim ki bu arada oğlum vursak goldü.
Will there be any production? And a very good challenge.
Hatayspor Galatasaray'ı 2-1 yendi biliyorsunuz ki.
And this is how the hosts will begin the game today.
Bu arada ya Icardi.
Well, on paper, they look a very balanced.
Icardi kaleci.
Can they stop it going in?
Bugün intikamı alacağız arkadaşlar. Bugün intikam günü diyoruz. Bir tane daha şut, gol olmadı.
Marvellous anticipation.
Haydi bakalım. Şuradan topu alabilir miyiz?
Well, for Galatasaray, a case of trying to bounce back after a defeat last time out against Kayserispor.
Aldık Icardi. Icardi. Icardi üstten dışarıda. Biliyorsunuz Hatayspor Galatasaray'ı 2-1 yendi arkadaşlar ve Galatasaray ligdeki ilk mağlubiyetini Hatayspor karşısında gördü.
How do you anticipate it going this time, Stuart? Well, a 2-1 defeat at home is what they deserved, really. Today, I think they'll show far more quality in possession and play with a greater tempo.
Bakalım bu maçta neler olacak? Bu maçta gerçekten inanılmaz şeyler olacak arkadaşlar.
They've got every chance of winning this game.
Icardi ile şov yapacağız. Icardi ile Hatayspor'u yeneceğiz.
Mauro Icardi can be well nigh
Şimdi kaptık topu Icardi. İstedi pası aldı Icardi. Icardi biliyorsunuz 4 maçtır gol atamadı. Bakalım gol orucu var Icardi'nin.
decisive in the tackle and the throw in here.
Bakalım umarım ne zaman bozacak bilmiyoruz gol orucunu. Bu arada taç bizim hocam, taç bizim.
Fairly easy for the referee to spot that deflection, so now a throw in.
Hızlı bir şekilde istedik topu top toplayıcıdan. Şuradan pası istedim. Aldık şimdi pası. Buraya da verir misin?
Defensive resilience to shut them down.
Verirsin sen. Harikasın sen. Topu düzeltemedik. Icardi alamadı topu. Şimdi Icardi tekrardan aldı götürüyor Icardi.
An aesthetically pleasing attack, and it's gone through Icardi.
Harikasın Icardi, gir içeri Icardi.
He has teammates around him.
Icardi ver oğlum pası.
Can he give them the lead?
Vur Hakim Ziyech. Aman hocam.
And keeping it out.
Bu arada Ziyech atmadım o topu. Fakat istediğimizi bulamadık.
Over it comes.
Dakika 24. Haydi beyler diyelim, Abdülkerim'den istedik pası.
Not the most confident clearance.
Abdülkerim verdi.
Icardi.
Icardi kaleci.
Well, really fine goalkeeping. Good diving stop.
Kardeşler, sanırsam Erçe'ydi Hatayspor'un kalecisi. Mükemmel tuttu topu. İstedik ortayı, Icardi'ye geldi mi gelmedi. Haydi beyler diyoruz, topu almak istiyoruz.
Şimdi tekrardan kaptık topu Kerem Aktürkoğlu Hakim Ziyech'e verdi.
Dele Bashiru. And Galatasaray come away with it.
Hakim Ziyech'ten Kerem Aktürkoğlu. Haydi oradan çıkalım.
Oh, that's a really good run.
Icardi çekti topu.
Oh, chance perhaps.
Icardi! Oh be!
Well, a nearly moment.
Az farkla kıl payı kaçıyor değerli seyirciler.
Just over the top.
İnanılmaz gol kaçıyor. Mauro Icardi mükemmel vurdu topa. Fakat gol yok. Nelson ver pasını Angelino.
Galatasaray doing well to regain possession.
Verdi o da Icardi. Icardi müthiş çalımla geçti.
Well, doesn't have to do it on his own.
Mauro Icardi'nin önü bomboş. Mauro Icardi!
Giving it a try.
Uf!
And the keeper getting across to stop it.
Mükemmel şut geldi fakat gol yok.
Lam. The delivery towards the back post.
Gulyam açtı ortayı. Fernandes bomboş.
And the keeper really reacted brilliantly.
İnanılmaz.
Well, from that sort of range, it's a great save, I have to say.
İnanılmaz golü kaçırdılar. Aman hocam gol yemeyelim. Yapmayın.
Played over.
Haydi beyler. Aman hocam aman aman aman.
And they couldn't quite keep the header down. Goal kick.
45+1'de ilk yarı birazdan bitecek sayın seyirciler. Icardi çok yoruldu. Icardi çok yoruldu. Haydi bakalım. İlk yarı 1-0 bitiyor arkadaşlar. Haydi ikinci yarıya.
And so it is the first half.
Mükemmel kapar mıyız oradan topu? Kaptık da. Haydi bakalım buradan bir kontraya çıkar mıyız Icardi?
Ball back with Galatasaray now.
Icardi harika gidiyor. Çek topu Icardi. Çek topu. Vur Icardi.
Well, nowhere close to the goal when all was said and done.
Yapma. Ters ayak sanırsam. Kötü vuruyor Icardi.
Well, from that sort of position, you should really be testing the goalkeeper.
Haydi be. Haydi Icardi ya.
Has to hit the target.
Haydi beyler haydi.
It's not a good attempt.
Golü istiyoruz. O golü istiyoruz. O golü atmak istiyoruz. Çok gol kaçırdık be. Çok gol kaçırdık. Kaptık şimdi Icardi.
Well, we wondered if this deal was going to be done.
Haydi bakalım. Ver topu Icardi.
In fact, it has now been done, Stuart.
Icardi adamını görmek istiyor Icardi.
Well, the figure being reported is about £30 million, which in my view is value for money.
Tekrar istedi topu. Icardi çekti topu Icardi. Vur Icardi, vuramadı.
We know he's talented and...
Çıktık şimdi.
This could be troublesome.
Haydi Icardi. Götür Icardi. Ver pasını vur. Ah be olmuyor.
Oh, what a clearance under pressure.
O istediğimiz golü bir türlü bulamadık.
Had to react and did.
Kapatın beyler önlerini. Kapatın. Çok güzel. Harika. Icardi mükemmel çalım Icardi. Yapma Icardi ya.
Well, he stopped them in their tracks.
İlk çalımı atıp ikincide kaptırmak artık nefret ettim şuradan. Verdi pası şimdi. Icardi verdi pasını. Haydi Icardi gir içeri. Haydi Icardi gir içeri.
Tete.
İsteyeceğiz o topu şimdi birazdan.
Vasquez.
Aç ortayı. Hakim Ziyech vur Icardi ah be.
Icardi in the middle. And they deal with the threat this time.
Haydi tekrar pas iste. Ya ben pas istedim ama ya.
The cross didn't beat the first man.
Haydi beyler götürelim o topu, sakat sakat atalım.
And space to attack.
Haydi ara pası istedim şimdi. Haydi be. Geçsin o ara pası ne olur çıkma.
But timely defending when it mattered.
Icardi kaptı topu Icardi.
Now he must favour the cross.
Icardi çalımını attı, verdi pası.
Pulls it back.
Vur Kerem Demirbay abi.
And inches away. Didn't miss by very much at all.
Yapma. Çıkmayalım, bizi çıkartma.
Well, both teams have had substitutes warming up, and now both will rely on their respective benches.
Oh çıkmadık galiba. Çıkmadık galiba, hala oyundayız beyler. Yorgunuz, sakatız ama hala oyundayız. Haydi beyler, bütün Galatasaraylı taraftarların umudu Icardi. Dakika 75'te hala durum 0-0, maç inanılmaz ilerliyor şu anda, topu kaptık şimdi.
Didier Lamkelze. And Galatasaray have it back now.
Haydi beyler topu kaptık, şuradan bir ara pası istedim. Geçti mi geçti, verdik ben de ara pasını. Haydi gidelim içeri doğru.
Oliveira.
Ver oğlum oradan pası bana. Ver oğlum onun pası bana ver.
Veremedi pası, mükemmel kaptık orada. Icardi ara pası istedi Icardi. Icardi götür o topu Icardi, haydi.
On the attack, is there to be late drama?
Çek topu Icardi. Bir daha çek topu. Ver pasını. Vur.
Chance here?
Hadi be.
Well, sometimes you need inspiration from your goalkeeper.
<laughs> Hayır ya. Dakika 82.
Well, he's pulled off a decent save here, but more importantly, they stay on level terms.
Icardi hala oyunda. İstedik topu şimdi. İstedik topu. Icardi indir o topu.
Got away completely.
Icardi indirdi. Tekrar istedik Icardi. Ama kaptırmayalım hocam, burada top kaptırılmaz.
Well, that's how to keep the opposition at bay. That was superb defending.
Götür o topu haydi. Çıkalım kontraya ne olur.
Now counter-attacking possibilities.
Haydi mükemmelsin. Kerem Aktürkoğlu ne olur git at o golü. Kerem Aktürkoğlu.
Must take the lead here.
Kerem yapma.
Crucial piece of defending.
Hala bir şansımız var. Hala bir umudumuz var. Çok güzelsin.
It's not lost on them what a goal could mean at this
Haydi Icardi. Icardi. Vur Icardi.
stage.
Aman Allah'ım.
Oh, magnificent reaction.
Şu gol olsa. Şu gol olsa.
What can they do from this corner?
Görüyorsunuz.
The minutes ticking away in this game.
İnanılmaz çıkarttı kaleci. İnanılmaz çıkarttı kaleci. Ortayı istedik kafamıza.
Over it comes.
Haydi Icardi vur kafayı, Icardi olmadı.
Not the result from the set piece they were looking for.
Ama hala umudumuz var.
And so the final whistle has sounded, and this game will go into the history books recorded as a draw.
Umutlarımız sona eriyor. Maç 0-0 bitiyor. Umutlarımız sona eriyor. O son golü atsaydık.
What do you they put into the game?
O son golü atsaydık her şey mükemmel olacaktı.
Draw is a fair result in the end because they never really looked in full control of the game, which is disappointing when you consider the quality of
Ama Hatayspor karşısında puan kaybediyoruz. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir puan kaybı yaşadık. Çok gol atmak istedik ama başaramadık. Sıradaki maçımız Trabzonspor'la. Moralimizi, motivasyonumuzu geçiyoruz. Son günü atla diyeceğim tabii ki de. Zaten bir yere gitmiyoruz. Galatasaray'dayız. Haydi bakalım maça geçelim. Evet arkadaşlar, Galatasaray Trabzonspor maçına geçiyoruz.
Well, the Bosphorus is very much part of the story here in Istanbul, and we're on the European side of it at the home of Galatasaray.
Haydi Icardi diyoruz. Haydi Galatasaray diyoruz. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Ne olur kazanalım, ne olur.
I'm Derek Ray, ready here on the...
İnanılmaz şeyler oluyor şu anda. Kaptık topu orada.
That's how to dispossess your opponent.
Haydi bakalım. Ara pasını istedim şimdi. Geldi ara pası. Çektim.
Oh, he looks threatening.
Mükemmel topu çektim. Icardi gol!
And a goal! Just what the fans wanted to see.
Mauro Emanuel Icardi attı golünü.
The ideal way to begin.
Deplasman tribündeki Galatasaraylı seyirciler Aşkın Olayım şarkısını söylüyorlar Icardi'ye. Mükemmel attık Mauro Icardi. Dakika 12'de mükemmel attık.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Harikasın Icardi, harika. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şuradan bir topu ister miyim, isteyemedim. Aman hocam, aman hocam.
Well, a very effective play, and they might Be onto something.
Muslera. Son anda Muslera.
Magical piece of goalkeeping.
Well, he's just put...
Pasta görmedi orada Nicola Pepe'yi.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
Oğlum neler yapıyorsunuz? Mükemmel paslaşlar Fontas. Fontas kaptırdı topu. Ve ilk yarı Galatasaray'ın 1-0 üstünlüğüyle bitiyor.
And there it is, the half-time whistle.
Icardi'nin müthiş golüyle ilk yarıyı 1-0 üstün tamamlıyoruz. Haydi ikinci yarıya geçelim. Icardi başlattı ikinci yarıya.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
Icardi müthiş bir çalımla geçti. Icardi tek başına ilerliyor. Icardi, Icardi orada istediğimi yapamadım.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Kapı kaptırdık. İnanılmaz bir çalım geldi bu arada Fontas ama kapmayı bildik.
Well, this looks really productive. What can they do from this position?
Şimdi sanırsam orada Abdülkerim Bardakçı var.
Ziyech.
Harikasınız beyler. İstedik o topu aldık. Icardi götürüyor topu.
Well, a big breaking story to pass along to you.
Icardi verdi pasını Hakim Ziyech.
I can tell you that Piotr Zielinski has completed his move to Paris Saint-Germain.
Hakim Ziyech'ten tekrardan Icardi. İstediğim o çalımı atamadım.
Because if he does produce his best form, then they've signed a really good player, one that will certainly improve their team.
Kapalım o topu, harikasınız. Icardi. Icardi verdi pasını Kerem Aktürkoğlu. İyi şut. İyi şut.
Well, a strong glove on the ball from the keeper.
Kornere çıkar mı? Çıkmadı. Kornere çıkmadı ama o topu orada kaparız.
Very keen to get right in faces and force mistakes.
Harikasınız Icardi. Icardi.
The fans are shouting shoot, and I think the less said about that effort, the better.
Icardi. Güzel şut. Fakat kalenin az farklı yanında.
But I'm going to say something about it.
Hakim Ziyech çıktı bu arada, yerine Mertens giriyor.
It's not a good strike. A lack of composure and technique on that occasion.
Haydi beyler, haydi beyler. İstedik o topu, alabilir miyim? Alamadım. Fakat takımdan baskı istemeye devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı da açıklamalar kısmına bırakıyorum.
Well, did well to win the ball back.
Oradan da beni takip edebilirsiniz. Zaten ekranda da şuralarda bir yerde çıkmıştır. Oradan gidip takip edebilirsiniz.
30 minutes left for play.
Sonuç getirdi mi? Getirdi.
Well, they're not standing off their opponents in the slightest.
Harika bir sonuç getirdi hem de. Haydi bakalım Icardi. Verdi pasını Mertens'e.
Mertens.
Mertens giriyor içeri. Mertens'ten bir ara pası istedik. Vermedi. Vur Mertens.
Here's Icardi.
Vur Icardi. Tekrar vur Icardi.
Tremendous block. Well, in position to make it a brace, but not to be.
Kaleci Uğurcan Çakır. Korner diyor hakem.
Well, he's certainly been a threat in this game.
Şuradan bir pas isteyeceğim bu arada.
He's looked so lively.
Eski usul. Pas istedik.
Substitution then.
Icardi.
Let's see how it affects the match.
Icardi vuruşu dışarıda.
Oh, great block.
Vur bakayım.
And the keeper's hand does the trick.
Ah be. Korner. Haydi beyler. Çıkartmayalım. Mükemmelsin.
Well, he's certainly not alone.
Icardi. Icardi.
It was on its way in.
Defanstan sekti korner. İnanılmaz şutlar çıkartıyoruz bu arada rakibi. Kornerlere boğduk, pası istedim ama pas vermedi bana.
Can someone get on the end of this?
Ver o pası bana.
The clearance wasn't decisive.
Harikasın. Icardi. Icardi çekti topu. Icardi. Vur Icardi.
And he takes it on.
Kale az farkla dışarıda.
Close to extending their lead.
Haydi bakalım.
Command their positions, but it's still all to play for here.
Uğurcan Çakır başlattı. Kötü bir başlangıç sanırsam. Topu kapmayı bilemedik mi bildik mi anlamadım orada, harikasınız.
And a good tackle. Good use of advantage there.
Olur böyle şeyler. İstedik topu. Aman hocam. Aman hocam. Alır mıyım ben o topu oradan? Ah be Zaha. Ah be Zaha. Atsan önüme götürecektim topu.
Counter-attacking very much.
Bu arada Nicola Pepe'nin önüne harika bir uzun pas geldi şimdi.
Decent looking pass. They need to get bodies back.
Kaptık ama topu Allah'tan.
Well, a disappointing end to that break.
Haydi bakalım Nelson. Verdi pasını Kerem Demirbay.
Well, these fans have been brilliant.
O da verdi Mertens'e. Mertens şimdi İCARDİ kaçıyor, aradan top istedi.
Just listen to them. Surely this will inspire the players to hang on here.
Haydi bakalım top istedik.
What a noise we've got.
Alır mıyız o topu tekrardan? Çok iyi kapattık. Çok iyi bir baskı yaptık. Aldık topu. Ver o topu bana, Icardi'nin önüne harika pas.
Mauro Icardi here.
İCARDİ çalımı atamadı ama kapalım o topu.
Well, he stopped them in their tracks.
İCARDİ vuramadı.
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
Az farkla. Bu arada bu maçlarda çok ciddi bir gol sıkıntısı yaşadık.
They do like to press whenever they can.
Onu da söyleyebilirim. Kapalım o topu ama.
Well, the fans are certainly having their say. Just listen to them.
Kapalım o topu.
They thought that was a penalty.
Haydi beyler. Güzel bir baskı yaptık şimdi İCARDİ. İCARDİ. Mükemmel bir çalımla geçti İCARDİ.
Well, that's wonderful attacking play.
Harika bir şekilde içeri sokuluyor İCARDİ. Harikasın İCARDİ.
Being egged on by the crowd. Oh, what a very fine stop to keep them in this.
İCARDİ, kaleci Uğurcan. İkinci gole çok yakındık.
Well, it's a good save, but time is running out for them here.
İkinci gole çok yakındık. İCARDİ istedi, topu alamadı.
Trying to deliver it accurately.
İCARDİ pası istedi. Aman hocam o nasıl pas?
Not the best clearance.
Yavaş. İCARDİ. Aman hocam istediğimiz o pası alamadık. Ve Galatasaray Trabzonspor maçında mükemmel bir şekilde 1-0 önde tamamlıyoruz.
The referee blows for full time. It ends in a victory for the home team. No complaints from the fans here.
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but
Haydi bakalım 3. maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız Arjantin Amerika maçı. Bakalım Arjantin maçında neler yapacağız. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Arjantin maçını takımın önemli anlarını oyna deyip santrafor olarak, yani İCARDİ olarak oynayacağız. Ve önemli anlarını oynayacağız. Bakalım Messi yok bu arada Arjantin'de.
A meaningful occasion, and all week long the football chatter has centered around this game and these talented teams.
Bakalım bir tane de Arjantin maçı da oynayalım. Sonuçta milli takıma çağrılmışız uzun bir aradan sonra. Bakalım İCARDİ milli takımla birlikte neler yapacak.
And a warm welcome on what is a fine day for football.
Burada sadece önemli maçları oynayacağım. Dostluk maçı olduğundan dolayı bunu da hani ekstra bir olarak gösterelim derken İCARDİ penaltı kullanıyor.
I'm delighted to be able to report. I'm Derek.
Neler oluyor? İCARDİ penaltı kullanıyor. Bir panenka atmak isterim ama şöyle sanırsam panenka denedik ve panenka İCARDİ.
This to make it 1-0. And a goal! He is composure personified, and he's done his job from the spot.
İCARDİ ikinci dakikadan Arjantin formasıyla golünü atmayı başardı. Haydi bakalım şimdi İCARDİ tek başına koşuyormuş. İCARDİ ver pasını Garnacho'ya. Ver hemen Garnacho. Götür Garnacho topu. Haydi İCARDİ diyelim, içeri sokulduk.
And in with a real chance.
İCARDİ ara pasını istedi. İCARDİ!
In it goes! He's made it a brace for himself.
Attık 2 dakika 18.
No stopping him apparently.
Bu arada Arjantin formaları efsane gözüküyor. İlk defa gördüm. Bayağı da güzel. Şimdi Arjantin kontra atağa çıkıyormuş. Buradan bir ara pası ister miyim? Mükemmel bir ara pası aldık İCARDİ. İCARDİ ilk çalımı müthiş. İCARDİ götür Garnacho'ya ver.
Oh, good vision. Well, that's good.
Garnacho fakat offside.
And the final whistle. A victory for Argentina.
Ve maç sonu 2-1 bitiyor.
Precisely what their fans were hoping for, Stuart.
Çok hızlı bitti maç. İnanılmaz hızlı bitti.
well, Derek, it was very competitive.
O yüzden bir maç daha yapalım arkadaşlar Arjantin'le birlikte.
Chances.
Gerçekten çok hızlı bitti. Bu kadar beklemiyordum. Evet arkadaşlar, ikinci Arjantin dostluk maçımızda beraberiz.
A warm welcome to you, and thanks for joining us for another game live on EA TV.
Bakalım bu maçta neler yapacağız?
My name's Guy Mowbray.
Hızlı bir şekilde göreceğiz. Arjantin için orta fırsatı var ve orta bize geliyor şu anda. Haydi güzel bir orta açarsak güzel bir kafa golü gelebilir.
There's good width to this attack now.
Açtık ortayı, açamadık.
And that's a real annoyance straight into the first.
Olsun. Haydi bakalım Arjantin hücumu. Top bize mi geliyor? Evet, dakika 5. Ve top bizde. Haydi götürelim topu. Icardi. Icardi müthiş.
On he goes. Terrific.
Icardi çekti topu. Verdi Garnacho'ya, pası veremedi.
That's good defending. Well won.
Tekrardan istedik topu. Icardi. Hocam top kaybı. Arjantin için orta fırsatı, Icardi ortaya açıyor. Çok garip bir an şu anda. Açalım ortayı. Icardi ile açtık ortayı. Müthiş orta, kaleci.
Delivered into the box.
Bunları da arkadaşlar ekstra olarak göstermiş olayım. Arjantin'le iyi bir gideriz herhalde Icardi ile. Haydi bakalım, Icardi götürüyor topu. Icardi ilk çalımını attı Icardi. İkinci çalımını da attı Icardi.
Good work to beat the marker.
Müthiş çekti topu Icardi.
But that's where it ends.
Oo.
So the referee blows the final whistle.
Yani orada yapacağım hiçbir şey yoktu. Önümde 4 tane oyuncu vardı.
A disappointing result, at least as far as the fans are concerned.
Ve sanırsam ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya geçelim. Yok, ilk 90 dakika bitmiş. Evet, bu kadar. Hiçbir şey yapamadık. Değişik ekstra olmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Daha fazla Icardi videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yorumlarınızı da okuyup beğeniyorum, haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.